Herkese merhabalar. Fikrim Geldi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, Türkiye seçimini yaptı ve ikinci tura gidilmesini istedi. Seçim ikinci tura kaldı. İkinci turda çok değişik senaryolar olabilir açıkçası. Niye böyle diyorum? Çünkü seçim öncesinde yapılan anket firmalarının anketlerine baktığınızda seçim ilk turda bitecek ve kazanan Kılıçdaroğlu olacak dediler anket firmaları. Ama çoğu anket firması yanıldı ve seçim ikinci tura kaldı. Ve Kemal Kılıçdaroğlu da anket firmalarının beklediği gibi bir sayıyı yakalayamadı. %45'lik bir sayıda kaldı. Erdoğan %49,5 oyla kazanmaya daha yakın olan taraf olarak görünüyor şu anda. Ama henüz kesin bir şey yok. Yani maç 0-0 yeniden başlayacak. İkinci turda seçmenler gidip tekrar sandık başına tercihlerini gösterecekler. Şimdi burada kritik olan konu şu. İnsanlar da şu yanılgıya varıyor. Millet İttifakı'nı mı destekleyecek, Cumhur İttifakı'nı mı destekleyecek Sinan Oğan? Bence iki tarafı da desteklemeyecek. İki tarafı da kendi haline bırakacak diye düşünüyorum. Zaten bir sonraki seçimlere hazırlanabiliriz şeklinde bir açıklaması vardı Sinan Oğan'ın. Onun haricinde ne Kandil Dağı ne Domuz Bağı şeklinde bir açıklaması vardı. Şimdi Millet İttifakı'na destek verirse kendi tabanından ister istemez bir homurdanmalar olacak. Cumhur İttifakı'na destek verirse kendi tabanından ister istemez bir homurdanmalar olacak. Bu nedenden dolayı Sinan Oğan'ın ben iki tarafa da destek vermeyeceğini düşünüyorum. Kendi hallerine bırakacaklarını düşünüyorum. Ama şu da bir gerçek, yaklaşık 2 milyon 800 bin oy Sinan Oğan'a gitti ve iki taraf için de bu oy çok kıymetli. Onun akabinde şu da kıymetli. Yaklaşık 8 milyon oy kullanılmadı. Yani 8 milyon seçmen oy kullanmadı ve 1 milyon civarında da seçmen geçersiz oy kullandı. Yaklaşık 9 küsür milyon oya denk geliyor. Tabii iki tarafta bu 9 küsür milyon oyu çok kazanmak için çok çalışacaktır. Yani şu anda şöyle bir hava var. Benim medyada gördüğüm ve sosyal medyada gördüğüm. Millet İttifakı'na oy veren seçmen bir umutsuzluk içerisinde, Cumhur İttifakı'na oy veren seçmen sanki kazandıklarını düşünüyor. Bu bana ilk turdaki durumu hatırlattı. Neydi ilk turdaki durum? Millet İttifakı'nın adayı Kılıçdaroğlu Çoktan kazanmıştı. Erdoğan valizleri topluyordu. Öyle değil miydi? Yani hem anket firmaları da onu söylüyordu mesela. Çoğu kişi öyle düşünüyordu. Kılıçdaroğlu seçimi ilk turda kazanacak diyordu herkes. Ama durum öyle olmadı. Şimdi durum tam tersine döndü. Erdoğan sanki seçim kazandığı edasıyla konuşmalarını yapıyor. Kılıçdaroğlu'nun ekibi de, daha doğrusu Kılıçdaroğlu'na oy veren kitle de sanki kaybettik edasıyla hayatını devam ediyor. Ben burada bir Karadağ modeli, Karadağ mıydı, Kosova mıydı? Balkan ülkesinde bir seçim ikinci tura kalıyor da %34 oy alan muhalefet lideri ikinci turda %60-70 civarında bir oyla seçimi kazanıyordu. Sanki böyle bir şey olacağını düşünüyorum. Niye? Çoğu yerde çünkü YSK verileri doğru düzgün girmemiş arkadaşlar. Bunu ben gördüm. YSK'nın başkanı bir açıklama yaptı. Sosyal medyada gördüğünüze inanmayın dedi de biz nereye inanacağız peki? Ya kime inanacağız? Bu Anadolu Ajansı'na mı inanacağız biz? Veya size mi inanacağız? Kime inanacağız biz? Ya kime inanacağız? Ben şu an hiçbir yere inanamıyorum ki zaten. Ne Anka'ya inanabiliyorum, ne Anadolu Ajansı'na inanabiliyorum. Ve sizin de söyleminize göre sosyal medyada inanmayın dediniz siz. Tamam, sosyal medyada inanmayalım. <clears throat> Nereye inanacağız biz? Yani bize bu belirsizliği yaşatma hakkını kim veriyor size? Şimdi bazı okullarda ıslak imzalı tutanakları paylaşmışlar. Kemal Kılıçdaroğlu'nun oyu işte şu kadar ama YSK bu kadar girmiş. Ya adam orada belgeyi paylaşıyor. Ben o belgeye inanmayacaksam neye inanacağım? Veya o belge bu kadar basit yapılabilen şeyse eğer, bunun önlemini almak da size düşmüyor mu? Yani o sahte belgenin sahte belgese eğer yani o bunu paylaşan kişileri bulup ceza vermek de yine size düşmüyor mu? O açıdan ben ikinci turda durum çok farklı olabilir diye düşünüyorum. Şu uyarıyı da yapmak istiyorum. Millet İttifakı'na oy veren kitlenin bir karamsarlık içerisinde olmaması gerektiğini düşünüyorum. Cumhur İttifakı'na oy veren, daha doğrusu Erdoğan'a oy veren kitlenin de kazandık edasına girmemelerini tavsiye ediyorum. Keza ilk turda Kılıçdaroğlu seçiliyordu ama seçilemedi. Şimdi bu turda da durum farklı olabilir. Yani maç 0-0 başlıyor. A mı B mi? İnsanlar bu sefer o büyük geniş oy pusulasını görmeyecek. Sadece küçük bir kağıt görecekler. Ve o küçük kağıdın oy sayımı da daha kolay olacak ve sanırım YSK'nın da o uzun süren çalışmaları bu ikinci turda olmayacaktır diye düşünüyorum. Ayrıyeten Anadolu Ajansı'nın da verilerinin hızlı bir şekilde sisteme girip paylaşacağını düşünüyorum. Yani Sinanoğan durumunu anlattım. İkinci turdaki düşüncelerimi anlattım. Benim tek istediğim bu gençlerin birbirlerine karşı saygılı olmaları, fikir özgürlüğüne saygılı olmaları. İlk turda evet bazı tatsızlıklar yaşandı, yaşanmadı değil. Ama bu ülkenin geneline sıçramadı. Bu da güzel bir şey. Yani insanların büyük sorunlar yaratmaması, büyük kavgaların olmaması güzel bir şey. Bu da sevindirici bir tarafı yani açıkçası. Çünkü seçimden önce çok kutuplaştırıcı sözler söylenmişti. Toplumun birbirine duyarlı olması, bunu görmem iyi bir şey. Umarım dediğim gibi yani gençler kazanır. Gençlerin şunu söylemesi lazım kendine. Ben Afganistan gibi bir ülkede yaşamak istiyorsam başım gözüm üstüne. Yok ben Afganistan gibi bir ülkede yaşamak istemiyorum. Ülkem mülteci çöplüğüne dönmesin diyorsan git kardeşim oy ver. Yani en azından vatandaşlık görevini yerine getir. O 8 milyon gençlere, yani hepsi genç değil ama ekseriyette çoğunluğunun genç olduğunu düşünüyorum ben. Gideceksin, ikinci turda oy vereceksin, vatandaşlık görevini yerine getireceksin ve eğer ülkenin bir mülteci çöplüğüne dönmesini istemiyorsan üzerine düşen görevi yapacaksın. Ama yok durumdan memnunsan zaten kimse sana bir şey diyemez. İstediğin gibi yaşamaya devam edebilirsin. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala gösterdiğiniz ilgiden dolayı çok teşekkür ederim. Ama sizden bir ricada bulunacağım. Yani benim fikirlerim doğru, %100 doğru olmak zorunda değil. Size de farklı gelebilir. Siz de kendi düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Beraber doğruyu bulalım. Fikirlerimizi beraber paylaşalım. Burada sadece ben konuşmuş olmayayım. İkinci turdan sonra aklımda çok değişik şeyler var açıkçası. Birkaç tane görüştüğüm insan var. Onların da fikirlerini alıp sizinle paylaşmak istiyorum. Ama bunun için lütfen kanala abone olup düşüncelerinizi paylaşırsanız ben de çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.